Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle e, oyuncak hikayesi map'i oynuyoruz. Toy Story yani. Şimdi en son ben oynadığımda burası patlamıştı. Arkadaşlar şimdi hemen şuradan tanıtayım. Yukarı çıkalım. Çekmeceleri çok büyük. Ne yazıyor? Bir şey bir şey bir şey bir şey. Açamıyoruz onu. Burada da böyle burası. Bu yatak. Uzaktan bakınca gerçekten de bildiğiniz yatağa benziyor. Yani bildi, bildiğiniz bir oda bayağı güzel. Zaten çok da bir şey yok. Bir de şu var. Bunun içine bakalım. Tam her taraf bir yere çıkıyor. Bu robot galiba. Yine çekmece. İşte burada da oyuncaklar. Şimdi şuraya geçelim. Bu ne ki? Hala anlamış değilim. Bebek şeyi ya beşik. Bu ne ya? Şimdi bildiğin kapı ya. Bayağı büyük arkadaşlar. Ben şuradan bunu bir büyüteyim. Yok buradan değildi. Nereden büyütüyorduk? Buradan galiba. Evet. Şöyle bildiğiniz yani bayağı ev olmuş. Gerçek ev. Müthiş güzel olmuş. Müthiş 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 güzel. Şuradan aşağı inelim. Arkadaşlar bir gerçek Minecraft'ta bu evi yapmaya çalışsanız çok küçük olur. Küçük olur yani, çok küçük değil, küçük olur. Ama arkadaşlar bu gerçek bildiğiniz bu kumanda.
Televizyonu bile yapmışlar. Televizyon mu bilgisayar neyse. Ee, bu ne ki ya? Anlamış değilim. Burada yine robot var. Koltuk gerçekten müthiş olmuş. Arkadaşlar filmde buradan Pofuduk Ayı mıdır nedir öyle birisi çıkıyordu. Hatırlamıyorum. Herhalde buradan bir yola gidiyoruz ama yani. Şuradan çıkalım. Burası galiba hani çocuklar oynuyor ya. Mutfakmış yani. Mutfak. Bu ne ki? Ya arkadaşlar dediğim gibi gerçek, o yüzden ben bunun ne olduğunu anlayamadım. Bildiğin buzdolabı ya. Yani bir de içinden soğutmalı gelseydi. Hissetseydik falan. Tabii ki şakaydı. Yine kapaklar. Şu galiba kafe gibi bir şey. Şöyle basınca açılıyor mu? Keşke olsaydı. Ee, e, çıkamıyoruz. Şimdi bir üst kat veya başka bir yer varsa gidelim. Çünkü çok büyük ve yavaş uçuyoruz. Şimdi gidelim. Burayı gösterdim. Şurayı da gösterdim. Arkadaşlar bu gerçek ev mi ya? Uzaktan öyle gözüküyor. Gerçekten müthiş olmuş. Bu map'i yaptılar mı, hazır mı bilmiyorum ama yani çok güzel olmuş. E yok, yakmışlar, kim yakmışsa.
Hatırladım, abim yakmış burayı. Abim yakmıştı. Oo, ben burayı bu labirent yapacağım ben burada. Bakalım altı dakika olmuş. Labirent. Herhalde kapıları açmak yok. Bayağı da karışık yani, bunu ezberlemeniz çok zor. Bak, gidelim. Çok uzun galiba. Evet, bayağı uzun. Ama biz yine de gideriz. Sonunda bir yer bunun kapalı bence ama. Şöyle dı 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 dı. Çok uzun, çok uzun. Hayır. Korktum bir an. Düşünce. Ya. Sinirleniyorum artık ama. Evet, tamamladık. Bayağı kısa geldi gerçi. Bu kadar uzun yer bu kadar kısa nasıl yapılır ki? Yine koltuk oturma yeri. Zaten gösterdim. Ha, burada bence içecek içecek dökülmüş. Evet arkadaşlar, ev bu kadar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.